Turizm haftasına girmiş bulunuyoruz. Turizm haftasında Safranbolu olarak yaptığınız etkinlikler neler?
Turizm haftası yarın başlıyor. Tabii ki Turizm, İl Kültür Turizm Müdürlüğü ile birlikte vali, kaymakamlık, belediye başkanları ile birlikte düzenlenmiş bir programımız var. Saat 2'de başlayacak tarihi çarşıda, asma altında her sene yapıldığı noktada. Turizm haftası ile ilgili protokol konuşmaları. Onun akabinde asıl program bu açılış konuşmalarından sonra yarın bizim bir iftar programımız ve sonrasında gece yürüyüşü. Safranbolu Turizm İşletmeciler Derneği ile birlikte düzenlenen bir gece yürüyüşü olacak. Bunlar tabii ki turizm haftasında belirlenmiş rutin programlar ama tabii ki biz turizmle ilgili yıl boyu Safranbolu'daki turizmi 12 aya yaymak, daha nitelikli turizmi Safranbolu'da yaşatmak için çalışmalarımıza hiç durmadan devam ediyoruz.
Altın Safran Film Festivali var. Her sene düzenlendiği gibi bu sene de gerçekleştirecek. Festivalle alakalı ne gibi gelişmeler yapıldı?
Festival de tabii ki turizme katkı sağlayan Safranbolu'nun adını duyurmak için düzenlenen çok önemli bir organizasyon. Bu sene 24.sü yapılacak 8, 9, 10 Haziran tarihlerinde. Yine belgesel dalında daha önce fotoğraf da vardı. Fotoğrafı bu sene kaldırdık. Fotoğrafı ayrıca bir başlık altında değerlendirmek istiyoruz. Çünkü bizim festivalimizin adı Belgesel Film Festivali. Belgesel Film Festivali'ni sadece bu yönde gelişen, büyüyen sanatsal bir festival olmasını temenni ettiğimiz için artık böyle çok fazla eğlence kısımlarından arındırılmış, daha fazla belgesele ağırlık verilen bir festival olmasını istiyoruz. Tabii ki Safranbolu'da festival anlamında Altın Safran Belgesel Film Festivali dışında çok bir şey olmadığı için bütün etkinlikler bu festival içine doldurulmaya çalışılıyor. Biz de böyle olması yerine Belgesel Film Festivali'nin daha belgesel ağırlıklı, sanat ağırlıklı, kültür ve sanat ağırlıklı olmasını, farklı dallardaki uygulamaların da başka festivaller adı altında farklı mevsimlerde olmasını ve tek bir festivale bağlı kalmamasını diliyoruz.
Evet.
Çalışmalarımız bu yönde. Aynı zamanda turizmin gelişmesi için Safranbolu'daki Turizm İşletmeciler Derneği ile birlikte dışarıdaki birçok acentayla görüşmeler yapıyoruz. Çok ünlü bir yönetmen var, Kürşat Kızbaz'la. Geçen sene ciddi bir çalışma yaptık. Safranbolu'nun tanıtımıyla ilgili kısa, orta ve uzun süreli birçok film çektirdik. Bir de belgesel filmimiz var. Bu belgesel film de pazar günkü iftar yemeği sırasında da gösterilme çıkacak. İlk gösterimi yapılacak. Onların çok etkisi olduğunu düşünüyorum ve bu yönetmenle hazırladığımız bir film de Tanıtım filmi de bu sene Mart ayından itibaren Türk Hava Yolları'nın yurt dışı seferlerinde uçakta gösterilmeye başlandı. Bu çok önemli bir gelişme bence.
Evet.
İşte katıldığımız fuarları, etkinlikleri, görüşmelerimizi söylemiyorum bile. Bunlar her zaman devam eden etkinlikler. Aynı zamanda da Tarihi Çarşı bölgesinde yaptığımız restorasyon, sokak sağlıklaştırma işleriyle de oranın çehresini değiştirmek, gelen turistlerimize daha kaliteli hizmet vermek ve daha temiz bir Safranbolu'yu sunmak adına belediye olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Bir de marangoz atölyesi dediğimiz bir atölye açılmış. Bu konuda bir bilgi alabilir miyiz?
Marangoz atölyemiz bizim yaklaşık 2 senedir aslında yoğun bir çalışma içinde.
Evet.
Küçük bir marangoz atölyesi vardı. Fakat biz üreten belediye olma isteğimizle birlikte, yani bizim ihtiyacımız olan tüm işleri, yapacağımız projelerdeki tüm işleri kendimiz üretelim, bunları ihale yoluyla başkalarına vermeyelim diye düşündüğümüz için bu marangoz atölyemizi birçok işte yaptığımız gibi, bu sadece bir örnek. Biz çiçeklerimizi de yetiştiriyoruz serada. Ciddi bir çiçek yetiştiriciliğimiz var, sebze ve çiçek yetiştiriciliğimiz. Bu marangoz atölyesinin de kapasitesini artırdık, 2'ye katladık. Hem çalışan sayısını hem de üretim anlamındaki makinalarını ve alanını büyüttük. Ve yaptığımız tüm projelerdeki ahşapla ilgili, mobilya ile ilgili her ne varsa onların hepsini kendimiz üretiyoruz.
Evet.
Banklarımız da dahil, kent mobilyaları da dahil. Artık belediye personeli marangoz atölyesinde bunları üretiyor.
Evet. Sera'dan bahsetmişken birazcık da oraya değinmek istiyorum. Sera'da ne gibi faaliyetler gerçekleştiriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz orada?
Serada artık 3. yılına girdi. İlk yıl 60 bin çiçekle başlamıştık. Biz bu sene 200 bin çiçek ürettik. Belki Safranbolu'ya geldiğinizde bunu çok iyi hissediyorsunuzdur. Her tarafta bol miktarda çiçek var.
Evet.
Şimdi üretmenin aslında avantajı bu. Bunları biz satın almaya kalksak Safranbolu Belediyesi'nin bütçesi ciddi anlamda etkilenir. Çünkü ciddi üretimi maliyetli işler. Biz daha önce Yalova'dan alıyorduk çiçekleri ilk sene ve sayısı çok azdı. İşte 30 bin çiçek, kışlık 30 bin yazlık ama şimdi 200 bine çıkardık. Yani bu bolluğu bizim kendi üretmemizden kaynaklı. Daha düşük maliyetlere daha fazla çiçek üretiyoruz.
Evet.
Tabii sadece yazlık ve kışlık çiçeklerin dışında ki bunları biz satışını da yapıyoruz. Onu da antiparantez belirteyim. Bunun dışında sebze üretimi yapıyoruz. Bizim buraya özel maniye domatesimiz var biliyorsunuz. Onun atalık tohumlarını çoğalttık. Maniye domatesini üretimini yapıyoruz. Bu sene onunla ilgili de 30 bin fide üretim yaptık. Bunun bir miktarını halkla paylaşacağız, onlara dağıtacağız. Geri kalanını da kendi ihtiyaçlarımız için kullanıyoruz. İşte sosyal tesisimizin, acize yemeklerinin ihtiyaçlarını yine serada yetiştirdiğimiz sebzelerden karşılıyoruz.
Serada şu anda kaç kişi çalışıyor?
Serada şu anda 10 kişi çalışıyor ve şimdi yapımı tamamlanan ve yakında açılışı yapılacak Çankaya Parkı'nda bir halkın bakkalı adını verdiğimiz büfemiz var. Bu büfede Türkiye'nin farklı yerlerindeki kooperatiflerden aldığımız doğal ürünlerin satışını yapacağız.
Evet.
Ama onun yanı sıra önünde de mini bir manavımız olacak. O kısımda da kendi ürettiğimiz sebzelerin satışını yapıp halkla buluşmasını sağlayacağız.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı? Safranbolu'da bizim soramadığımız, sizin şunu da yaptık, bu yeniliğimiz de var dediğiniz bir şeyler var mı?
Valla o kadar çok şey yapıyoruz ki hiç boş durmuyoruz. Sürekli proje üretiyoruz. Engelsiz kafemiz, aktif yaşam merkezimiz çok yoğun bir ilgiyle her gün kullanılan alanlar, hanım evimiz, kreşimiz, sosyal tesisimiz. Yani bunlar hepsi bizim Safranbolu halkına sunduğumuz hizmetler. Şu anda da çalışmasını devam ettirdiğimiz aktif yaşam merkezimize kendi özel binasını yapacağız. Emek Mahallesi'nde, Millet Bahçesi'ne çok yakın bir noktada. Onun projelerini tamamladık. Hayır Çarşımızı yeni bir noktaya taşıyacağız. Daha konforlu ve geniş bir alana. Onun projelerini tamamladık. En önemli projelerimizden bir tanesi de meslek edindirme kurslarına başlayacağız. Hani bizim hobi kurslarımız var.
Evet.
İşte oradan verilen sertifikayla herhangi bir meslek edinme söz konusu değil. Onlar hobi kursu. Ama onun dışında bizzat meslek edinmeye yönelik kurslarımıza başlayacağız. Onunla ilgili yapmayı düşündüğümüz binanın projeleri tamamlandı. İnşallah işte bu sene onu da tamamlayıp bitirmeyi düşünüyoruz. Barış Mahallemizin imar planlarıyla ilgili 10 yıldır kangren halinde süren, bitmeyen bir problem olan Barış Mahallesi imar planları tamamlandı. Askı süreci bitti. İkinci etap işlemleri başladı. En kısa sürede o da bitecek ve Barış Mahallesi imara açılmış olacak. Yani yaptığımız Safranbolu halkına dokunan o kadar çok iş var ki bizim tek amacımız zaten Safranbolu Belediyesi'nin tüm imkanlarını Safranbolu halkıyla şeffaf bir şekilde paylaşmak, onların hayatlarına dokunacak projeler üretmek.
Evet.
Şimdi Ramazan boyunca da birçok camide teravi sonrası cami cemaatine hem çay ikramı yapıyoruz hem salep ikramı yapıyoruz. Bu pazartesi itibariyle de mahallelerde çocuklar için etkinliklerimiz başladı. Ramazan etkinlikleri.
Evet.
Oradaki amacımız da bizim eski geleneksel oyunlarımızı, işte Hacivat Karagöz'ü çocuklarımıza göstermek. Onlar o Hacivat Karagöz'le eğlenmelerini sağlamak ki onlar çok mutlu oluyorlar gerçekten. Çok da büyük ilgi görüyor. Her akşam bir mahallede böyle Ramazan etkinliklerimiz var.
Evet.
Bu tür işte çocuklara, gençlere, yaşlılara, kadınlara dokunan işler yapmaya devam ediyoruz.
Evet. Ben sizin ve Safranbolu Belediyesi'nin gençlerin yanında olduğunu biliyorum. Ama gençlerin de sizden birkaç isteği var. Siz gençlere yönelik bir çalışma yapacak mısınız ya da şu an halihazırda var mı bilinmeyen bir çalışmanız?
Gençlere yönelik, yani biz her kesime yönelik projeler yapıyoruz aslında.
Evet.
Biraz önce de söyledim. Kadınlar, engeller, çocuklar, hatta bebek kütüphanesi açılacak yakında, bebekler, yeni doğan bebeklerimizi zaten ziyaret ediyoruz.
Ziyaret.
Gençlerimiz için çok güzel bir kütüphanemiz var. Çok büyük bir ilgi görüyor. Çalışmak için o kadar uygun bir alan ki normal ilçe kütüphanesi 5.30'da kapanıyor. Biz sırf gençlerimiz rahat çalışabilsinler ya da kitap okuyabilsinler diye gece 10.30-11'e kadar açık tutuyoruz kütüphanemizi. Onun dışında birçok etkinlik yapıyoruz. Halk müziği, sanat müziği korolarımız var, kent tiyatromuz var. Gençlerimiz oraya da ilgi gösteriyorlar. Kent tiyatrosuyla Safranbolu Belediyesi Safranbolu'yu tiyatroyla tanıştırmış oldu. Yani bizim buraya özel bir şeyimiz yoktu, ekibimiz yoktu.
Evet.
Dışarıdan gelen tiyatro grupları elbette oluyordu ama biz artık kendi oyunlarımızı buranın halkıyla çıkarır olduk. Onun yanında müzik okulumuz var. Gençlerimiz orada farklı enstrümanlarla ilgili kurslar alıyorlar. Onun dışında benden istedikleri bir şey varsa, talepleri varsa elbette ki biz yerine getirmeye çalışırız.
Yani benim duyduğum şöyle bir konu vardı. Biliyorsunuz daha önce Safranbolu'muzda bir Luna Park vardı ama şu an yok. Safranbolu'nun gençleri de bu konudan birazcık müzdarip olduğunu dile getirdiler. Ben de onların adına size aktarayım.
Evet. Gençler ve çocuklar aslında. Bana da bu talep tabii ki geliyor.
Aynen.
Daha önceki Luna Park'ın yerinde şu an kültür merkezi var. Elbette ki kültür merkezi de bir kentin en büyük ihtiyaçlarından bir tanesi. Biz orayı çok aktif bir şekilde kullanıyoruz.
Kesinlikle.
Ama tabii ki Luna Park'ta olmalı. Biz Luna Park'la ilgili uygun bir yer arayışı içindeyiz. Yoksa Luna Park olmasın gibi bir şeyimiz yok. Benim kızım da küçükken her akşam beni Luna Park'a götürtürürdü. Mutlaka gitmek isterdi. Çok keyifli tabii onlar için.
Evet.
Ben de istiyorum uygun bir yer bulduğumuzda bunu yapacak kişi de hazır. En kısa zamanda inşallah Luna Park'ı da Safranbolu'ya kazandırmış olacağız.
Az önce de bahsettiğiniz gibi belediye harcamalarının daha önce şeffaf bir şekilde basılmasını ve halkla buluşmasını söylemiştiniz. Şu anda o hala devam ediyor mu ya da edecek mi? Belediye harcamalarını halkımız şeffaf bir şekilde görebilecek mi?
Tabii tabii biz şeffaf belediyecilik anlayışıyla yürütüyoruz zaten bütün çalışmalarımızı. Yaptığımız her şey bizim Safranbolu Belediyesi web sitesinde yayınlanıyor. Bütün meclis görüşmeleri, alınan kararlar, işte bu tür harcamalar, bütçe. Onun yanı sıra aynı zamanda da dışarıda ilan ediyoruz. Bunu her yıl mutlaka yapıyoruz.
Evet.
Yapmaya da devam edeceğiz. O şeffaflıktan ödün vermiyoruz. Ben şunu da rahatlıkla söyleyebilirim ki bizim 65 milyon olarak aldığımız borç şu anda 12 milyona indi. Ve Gerçekleşen tahmini bütçemiz bu sene Safranbolu Belediyesi'nin 300 milyon. Yani bunun gerçekleşeni 270 milyon civarında olsa 270 milyonluk bütçeli bir Safranbolu Belediyesi'nin borcu 12 milyon lira. Yani bunu anlayabilmesi için herkesin şunu söyleyebilirim. Ben göreve geldiğimde 65 milyon borcun olduğu o süreçte gerçekleşen bütçesi Safranbolu Belediyesi'nin 65 milyondu. Bu ne demek oluyor? 65 milyonluk bütçesi olan belediyenin 65 milyonda borcu varmış.
Evet.
Yani şu anda benim gerçekleşen 270 milyon bütçem varsa bir o kadar da borcum olabilir demek. Anlatabiliyor muyum? Yani karşılaştırma yaparsak benim 270 milyon borcum olsa normal.
Aynen.
Ama benim 12 milyon borcum var. Bu borç bile değil. Vergi dairesine, emekli sandığına, sigortaya ya da herhangi bir esnafımıza borcumuz yok bizim. Borçsuz bir belediyeyiz. Bu neden kaynaklı? Biz şu anda iktidar partisi olmadığımız için İller Bankası'ndan bugüne kadar kullanabildiğimiz kredi 1 milyon. Eğer iktidar partisinde olsaydı ki devletin imkanları bence eşit dağıtılmalı ki biz iktidara geldiğimizde yapacağımız en önemli şeylerden bir tanesi adil ve adaletli olmak.
Evet.
Bu şart, devletin imkanları çünkü eşit olarak dağıtılmalı. Eğer eşit dağıtılsaydı ben şu ana kadar kendi öz bütçemle ve bağışçılar yoluyla yaptığım işleri saymakla bitiremiyorum. Eğer bu kredileri de kullanabilseydim bunun kaç katı daha, düşünün yani 270 milyonla neler yapılabilirdi?
<laughs> Evet.
Karşılaştırma yapınca bu kadar basit yani.
Evet.
O yüzden ben çok iyi durumda olduğumuzu düşünüyorum. Hem borcu olmayan ama iş yapan, aynı zamanda da hesap verebilir bir belediyeyiz. Bizim hesaplarımız herkese açık. Söylediğiniz gibi şeffaf bir şekilde herkesle de bütçemizi gelir gider anlamında paylaşıyoruz.